Evet, SPORAFYON TV olarak Veysel Eroğlu Kapalı Spor Salonu'ndayız. Şu anda yardımlar olduğu şekilde hızlı şekilde devam ediyor. Hummalı bir çalışma var burada. Soğuk şehrimizin samimi ve sıcak insanları yardımlardan geri durmuyor. Emin olun dışarıda bundan daha fazla bir çalışma var. Şu anda içeri taraftayız. Tırlara yüklenen taraftayız. Maraş'ta, Hatay'da, Gaziantep'te, Kilis'te olan depreme inanılmaz bir yardım var. Şu anda o şekilde ilerliyor yardımlar. En kısa zamanda ihtiyaç sahiplerine ulaşmak adına evet, yetkililerin uyarıları, çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Evet, şu anda da tıra doğru yardım kolileri ilerliyor. Evet, marketten yapılan alışverişler, insanların bireysel ihtiyaçlarını gidermek için büyük bir çalışma var burada. Bunu bir ihtiyaçtan daha çok insanların zor durumda kaldıklarında bütün ülkenin nasıl kenetlendiğini göstermek için bu görüntüleri çekiyoruz. Çok faydalı. Sadece spora değil, hayatın her alanında insanların faydalı bir şekilde hizmet etmeleri, birbirlerine faydalı olmaları gerektiğini her platformda vurguluyoruz. Spor sadece işin biraz rahat olan tarafında var. Onun haricinde zor zamanlarda birlik beraberlik olması gerekiyor. Bu şekilde. Evet, şu anda tıra yüklenen yardımları görüyoruz. Evet, hummalı ve düzenli bir çalışma programı var. Afyonkarahisar'da, Veyseloğlu Kapalı Spor Salonu'nda fuardaki yardımlar aşırı olduğu için yer kalmadı. Veyseloğlu salonu alındı. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor. Necip milletimiz depremzedelere sahip çıkıyor. Bunu buradan net bir şekilde gözlemleyebiliyorum. Elinde avucunda ne varsa bütün depremzedelere gönderilmiş. Fazlasıyla. Evet, şu anda soba geldi. Sobayı kamyona yerleştirmeye çalışıyorlar. Bu görüntüyü de unutmayalım.
Evet, şu anda da ana giriş kapısındayız. Seyircilerin basketbol maçlarına girdiği kapıda. Burada yoğun bir çalışma var. Unlar, patates vesaire. Tüm görüntüler. Burada da diğer tıra yüklemeler yapılıyor. Yoğun bir şekilde. Afyonkarahisar'daki çalışma şekilde deprem yardımı bu şekilde devam ediyor. Gerçekten özverili bir şekilde bir yardım mücadelesi var. Yardımsever halkımız gençlerle beraber yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Evet, şu anda gençlik merkezindeyiz. Burada hummalı bir çalışma var. Yardımsever halkımız burada ihtiyaç sahibi insanlara yardım ediyor. Evet, kapalı spor salonunda Gençlik Merkezi'nin hummalı bir yardım var burada. Maraş'a, Hatay'a, Kilis'e, Antep'e, deprem hisseden tüm şehirlere. Evet, akın akın insanlar yardım etmek için geliyorlar. SPORAFYON TV olarak biz de destekliyoruz ve yardımlarımızı esirgemiyoruz. Bu şekilde şu anda 6 Şubat depremini yaraları sarmaya devam ediliyor. Evet, şu anda Afyonkarahisar'dayız. Veyseloğlu Kapalı Spor Salonu'nda yardımlar olduğu gibi devam ediyor. Evet. Sağ olun, sağ olun. Evet, söylenecek çok bir şey de yok aslında. Herkes karınca kanaat elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. Durum bu şekilde.
Bant yolluyorum.
Şuraya bir kişi daha.
Evet, şu anda ana giriş kapısındayız. Burada hummalı bir yoğunluk var. Çalışma üst düzey.
İçerideyim. Dış kapıya doğru çıkayım, oraya bak.